Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün maç yapıyoruz. Benim kadrom böyle. Yani yeni kurdum kadromu. Şöyle. Karşı tarafın kadrosunu göstereceğim.
Maçı girelim bir.
Maça giriyoruz.
Yine Kuzenle atıyoruz ya. Ezmeyi özledik ya. Vallahi en son 2-0'dan 2-2'ye çevirmiştim. Bu sefer kaçtan kaçı çevireceğim. <laughs>
8'den 7'ye çevireceksin koçum.
Yürü git.
8 7 ben
Onu sen yaparsın bence. Hadi.
Benim hangisi olsun ya?
Oğlum ben tercih yapamıyorum.
Böyle de olsun ya.
Onyekuru'yla mı başlasam Neymar'la mı?
Bakın arkadaşlar, kadrosu şöyle. Onyekuru mu diyor, Neymar mı diyor. Vallahi beyinsiz. Onyekuru 81 rating, Neymar 94 oynuyor. Delpi ama santraforlar Şampiyonlar Ligi.
<laughs> Messi, Ronaldo. <laughs> İçinden geçmeye geldi aga. Oğlum ben de ne yapayım? İki ebedi dostu yan yana getirmiş.
Ben de getiririm. Niye geldi?
Geri git lan.
Ronaldo'yu alsam yeter. Ronaldo da kolay hem de. 490 bin GB. Neyse. Hepinize merhaba. Goller gelecek şimdi. Yapacağım.
<laughs>
Topa başlıyorum. Julian Alvarez'le. Julian Alvarez bıraktı Jorginho. Julian. Julian. Julian çok soğukkanlı gidiyor. Julian.
Bir de atağını bozuyormuşum sen de. Lan
Xavi Simons.
Çok güzel, çok güzel. İlkten çok güzel bir kurtarışla başladı.
Tabi olmazsa olmaz Mike'la. Jorginho. Xavi Simons.
Oğlum sen niye Mike'dan oynatmıyor ki?
Alvarez. Harbi benim kalecim kim? Emiliano Martinez.
Ben niye Mike'dan oynatmıyor?
Benim Mike'ım yok ki. Fransa paketini almadım ben. Neyse. At Mike Maignan. Oğlum yeni kurdum kadroyu. Lisandro Martinez.
İnsan bir bakar ya şöyle.
Neymar. Hayır.
Lan Messi attı abi top.
Ronaldo. Ronaldo'ydu.
Yok ne?
Ronaldo'ydu.
10 numaraydı, gördüm.
Hayır, Ronaldo'ydu.
Yorumlara yazın lan.
Tamam, Ronaldo'ydu.
Yorum. 10 numara kullanıyor Messi. 10 numaramda
O Ronaldo'ydu. İddiasına bile varım.
Hadi be, top geçmiyor. Top
Bruno Fernandes. Alvarez. Alvarez çok soğukkanlı bastım, iyi geçti. Alvarez. Alvarez büyüktür. Ya oğlum iki tane net gol pozisyonu kaçırdı.
Gol yiyeceğim birazdan, sen ne diyorsun?
He. He. Yerim bak anca oraya yerim.
Oğlum ben diyorum ben. Gol yiyeceğim birazdan diyorum.
Ha.
Oğlum ne güzel pas. Lan Messi bu nasıl bir şey? Messi bu adam nasıl bir oynayış şekli? Yeni laf buldum.
Cristiano niye geçemiyorsun? Alt tarafı topu diyeceksin yani. Onu ben bile yapıyorum ya.
Cuesta.
Hiç mükemmel. Hasan bir de Hasan bir de var mı?
Çok soğukkanlı.
Hasan.
Hı.
Hatta futbol vlog da gelsin mi lan? Yarın.
Ne yaşıyorum?
Futbol vlog da gelsin mi?
Balkovic açtı ortasını. Öyle bir şut yok. Emek Kara daha iyi vurur ya. Ortaya mı açmıştı?
<laughs>
Uzatmalarımız da var bu arada.
Nereden biliyorsun?
Açtım. Hayır. Ev, ev.
İlk gol bizden geliyordu.
Ya iki tane gol pozisyonu buldum ya. Atla atla.
İkisini de atamadım. Önemli olan buydu. Atamıyorum. Geçemiyorum. <laughs> Böyle. Bu işlemi de yapmadım ya. Ben müsaade mutlu. Bu kadar sevinmeye gerek duymuyorum. Sonra hazım bitecek gibi hissediyorum çünkü.
Tabii ki. Ne bekliyorsun?
Bir de sonunda 3-0 bitiyormuş.
He he. Zaten sen 1-0'a sen 1-0 yiyen kötü bir şey bu. Çok kötü kadron var.
Neyi kötü?
He kötü kötü. Senin takım hepsi 90 üzeri, ben de 80'lik adamları dolu.
Hepsi 90 üzeri. Sağ beke gelince zor diyor.
E benim bütün takım öyle. Gol.
<laughs>
Dur dur değişiklik yapacağım. Top dışarı çıksın.
Vardy'yi mi çıkaracağım?
Tabi.
Vardy sana bir gol sözüm vardı diyor
Hadi ilk yarı bitsin. Öyle alırım.
En azından adam bitirdi. Hadi görsün diyor.
Var diye alacağım. Armut Alvarez ya.
Alvarez mi? Vardy değil.
Değiştir şunu. James Vardy. Saint Maximin'i alacağım. İyi golleri var.
Oğlum sen Vardy ama bana tam
Hayır.
Hata yapmıştın.
Bu başka vardı bu arada. Ben seninle Vardy hiç maç yapmamıştım.
Yapmıştın ya.
Ha yapmış mıyım?
Önceki videoda yapmıştık ya oğlum.
Tamam. Nuno Mendes. Bruno Fernandes. Adam öyle bir giriyor ki hayatıma kayıyor ya.
Bize kalma bacağın kayar, damarıma basma hayatın kayar kardeş.
Nuno Mendes. Hocam el ya.
Yo Messi'nin göğsüne çarptı. Yok adam öldü.
He he. Adam yere bile düşmedi.
Yılan stoperi olarak.
Vurma vurma kaleye vurma. Orta açmaya çalıştım. Ortayı da bok gibi açtım.
Orta mıydı o?
Arkası dönüp orta açtı. Yok ben de dümdüz kalacak diye ortaya bastım. Balkovic çıkarttım arkadaşlar ya.
Ev, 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 ev.
Bizim adam kimmiş benim lan?
Oğlum şu gole bak ya. İşte gidiyorum.
O hatayı kim yaptı? Balkovic mi acaba?
Ha, Balkovic evet.
Balkovic çıkartıyoruz.
Tamam hadi değiştir istiyorsan, daha top durmuş.
Yapacağım bir şeyim yok yani.
Adam harbi değiştiriyor lan.
Balkovic çıkarım. Ha yok Balkovic değil lan.
Hayır Balkovic'ti o.
Onun yerine gideceğim 81
Vallahi sen körsün ya, ben bir şey demiyorum.
Allah.
De Jong ne ara alınmış? Ben izin verdim mi? Neyse.
Hadi bekliyorum. İşte geliyorum.
Değişiklik yaptın mı?
Yaptım ya.
Kim yerine?
Saliba'yı aldım. Başka çare kalmadı.
Şu 96'lık stoperinin yerine.
Evet.
O atmadı ki, Balkovic atmıştı.
Olan o gördüm, saç modelinden anladım. Git git lan baba.
Saint Maximin maçın en iyi adamı olacak ya. Maximin Neymar'dan daha iyi oynuyor ya.
Siktir.
Harbi benim Neymar çok kötü oynuyor. Maximin daha iyi.
Sen Neymar'ı oynatamıyorsun nasıl? Oynatamıyorsun ki Neymar'ı.
Al. Çok oynattın ya sen de. Sana bir gol sözüm var diye. Oy!
Baba ya ama çıkıyorum.
Hayır!
Mike
Öyle bir dribbling yok ya.
Mike diyordu kalesinde. Hiç kimse bir şey diyemiyordu. <laughs> Neymar Junior pazara yolladı.
Çok pazara yolladı. Oğlum ne diyorsun la? Vardy ne yapıyorsun ya? Sana bir gol sözüm yoktu diyorsun ver. Neyse. Sakin.
Vardy'nin bu maçta golü yok.
Daha 1-1 oğlum bismillah. Uzatmalar da var. Saint Maximin.
Koyacağım artık.
Çok soğukkanlı.
Öldüreceğim. Hayır hayır. O bir daha hata yapma. O hatayı bir daha.
Hayır.
My boy
<laughs> Ya Maximin ya. Bir daha artık ben Neymar'ı oynatmayacağım. Maximin büyüktür Neymar'dan.
Siktir.
Sabır. Ne diyor ya?
Tabii ki de Neymar daha büyük.
Yo.
Messi yerine gerçekten Griezmann'ı mı soktu?
Hayır, ben sokmadım. Kendisi almış oyun ya. Kendisi niye değiştiriyor ki? De Jong'u da ben almamıştım.
Öldür. Öldür.
Bak gol yersem ağlarım.
Gol! Tek.
Geç geç.
Ve son dakikada bir diyor. Gol yersem ağlarım dedi. Son dakikada öldürücü darbeden yiyor.
Hocam bari birazcık oyna.
Bir maçtır öldürücü darbe yiyorsun son dakikada.
Sen de bir kat daha iyi oynadın kesin. Oğlum çok kötü kadrom var. Sen de bari 98'lik adamlar var la. Neyse videomuz bitiyor.